Kuzu etli yaz pilavı. iki su bardağı pirinci tuzlu suyun içinde yirmi dakika bekletin. Beklettiğiniz pirinçleri suyu berrak akana kadar yıkayıp süzün. bir adet soğanı yemeklik doğrayın. iki adet yeşil biberin çekirdekli kısımlarını ayıklayıp irice doğrayın. iki adet kabukları soyulmuş domatesi küp küp doğrayın. Tencereyi ocağa alıp ısıtın. Isınınca yarım çay bardağı zeytinyağı ve üç yüz gram kuşbaşı kuzu eti ilave edip on dakika kavurun. Doğradığınız soğanları ekleyip beş dakika birlikte kavurun. Bir adet defne yaprağı ve doğradığınız biberleri ilave edip bir iki dakika pişirin. Süzdüğünüz pirinçleri tencereye ilave edip bir iki dakika daha karıştırarak pişirin. Üzerine doğradığınız domatesler, iki buçuk bardak sıcak su, tuz ve karabiber ilave edip kapağını kapatın. Kısık ateşte pirinçler suyunu çekene kadar on dakika pişirin. Altını kapatıp karıştırın ve on dakika demlenmeye bırakın. Kuzu etli yaz pilavınız servise hazırdır. Afiyet olsun.